Evet arkadaşlar, Aydın Didim Yeşiltepe'deyim. Bu evin fiyatı 6 milyon 500 bin Türk lirası, 6 milyon 500 bin Türk lirası. Evin arsası 700 metrekaredir. 5 odalı eşyalı bir evdir. Ev 4-5 yaşında bir evdir. Ev 4-5 yaşında bir evdir. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 14 kilometre yakınlıktadır. Bir daha söyleyeyim. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 14 kilometre yakınlıktadır. Burada 3 tane market, 1-2 tane kafe var. Efendime söyleyeyim, aracınız yoksa hastaneye, okula gidip gelemezsiniz sevgili arkadaşlar. Yaz kış oturmaya müsaittir. Şimdi biz evi tanıtalım. Fiyatı bir daha söyleyeyim. 6 milyon 500 bin Türk lirası. Bölgede en uygun fiyatlı evdir. Ancak bir şey daha söyleyeyim. Bu zelzelede mağdur olan insanlar eğer talep olursa onlara daha biraz indirim olur. Yani biz söyleriz, biraz indirim yapma olasılığımız var. Bunu beyan edeyim ama zelzele mağduru olan, deprem mağduru olan, gerçekten mağdur insanlar için öyle bir öngörüm var ki beyefendi de öyle yapar. Sahibi Almanya'da değerli bir beyefendi. O da her şeyin bir yerden geldiğini bilir. Başımıza bir hal gelmiş. O yüzden o tip insanlara yardımcı olacağını umuyorum. Ve arkadaşlar bahçeyi bir özetleyelim. Can böyle bir gel. Burada bir bahçemiz var. Havuzu göstereceğiz. Odaları göstereceğiz. Bu bahçe bizim size başta hitap ettiğimiz yerde bir de ne vardı? Bir kamelyayı da göster. Bu da kamelyamız. Üstünde bir gölgelik yapılmış. Ev ufak da olsa biraz boya yapılmış ama bence biraz daha gerekli. Bu kamelyadır. Burada ufak tefek oynamalar yapılır. Bu da barbekümüz. Taş duvarlarla yapılmış. Efendime söyleyeyim, burayı gösterdik değil mi? Böyle bahçe baya büyük. Böyle bir dolanalım. Evin diğer tarafından tekrar o tarafa geleceğiz. İyice anlaşılsın. Sevgili arkadaşlar, bahçemiz bu. 6 milyon 500 bin Türk lirası bu evin fiyatı eşyalarıyla beraber satılıktır. Daha önce bu bölgede 10 milyona size ev sundum. 15 isteyenler de var. Efendime söyleyeyim. Bu o yüzden onlara kıyasla daha uygun diye düşünüyorum. Bu da evin bahçesi. Burada da bir ardiye var arkadaşlar. Bir depo var, bir ardiye var. Ardiyemizi de gösterdik. Şimdi otoparktan da başlayacağız. Burada bir yangın merdiveni de koymuşlar. Zaten iki katlı bir ev. Deprem yönetmeliğine uygun beton sınıfı C30'dur. Demirler 16'lık, 14'lük, 12'lik, 8'lik, 10'luk demirler kullanılmış. Asmolen bir evdir. Dilediğiniz zaman, yani günün birinde biri bu evi almak isterse bu yapıyı rapor eden, yapının röntgenini çeken mühendislik firmaları var Aydın'da. İsterseniz ben de biliyorum o firmayı. Ben de eskiden böyle bir Binalar yıkıp kentsel dönüşüm yaptığımız zaman onlardan resmi olarak Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı sertifikaları var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Yani test etme anlamında. Ve burası sevgili arkadaşlar garajımız, otopark. Güneş mi vuruyor? Güneş vuruyor sanırsam. Buraya bir aracımızı koyduk diyelim. Oradan da normal bir giriş var. Can biraz gel. Heh. Burada otoparkı gösterdik. Bu tarafta da normal giriş var arkadaşlar. Normal girişte orası. Normal girişte orası. Bahçe girişi. Burası da çelik kapı ve yerler doğal taşlarla yapılmış. Yani böyle doğal taşlar. Binanın eteklerine de doğal taşlar yapmışlar. Yan tarafı da Düzgün abiye satmıştım. Ona da selam. Ve buradan bahçeye doğru yol alalım. Birkaç tane meyve ağacı var. Zeytin ağaçları var. Bahçe fena değil. 700 metrekare arsa. Az buz bir arsa değil diye düşünüyorum. Bu da bahçe. Dört tarafı göstermeye çalıştık size. Evet. Bu mikrofonda sorun yok değil mi Can? Bazen mikrofonun azizliğine uğruyoruz. Ama burası da böyle. <clears throat> Burası da böyle. Şimdi gösterdik, gösterdik, gösterdik. Bu şeyde bu ne? Bu duş amaçlı. Bunun içinde boru geçiyor. İşte süslü olsun diye bu aksesuarı da yapmışlar. 1, 2, 3, 3, 4 basamakla çıktık. İçeride mutfak var. Bu alana çıkıyor arkadaşlar. Mutfak bu alana çıkıyor. O yüzden burada da bir teras var. Yol diğer tarafta. Ondan sonra biraz geri git, havuzu da göster. Güneş kırıcılar da var. Bunlar betonarme değil. Bunlar demir. Efendim 4-5 yaşında bir evdir. Havuzu da bu. İskanı da var bunun. Onu da beyan edeyim. Eşyalarıyla beraber satılıktır. Kameraları var. Evin kendisinde panjur yok. Efendime söyleyeyim. Onu da söyledi. Denge deposu, motor dairesi burada. Şimdi evin çelik kapısından doğru eve doğru yol alalım derken bir dakika Can, orada kadrajını bozma. Burada salon var arkadaşlar. Şömine de var. Bir sürgülü kapı buradan çıkıyor. Bir tane sürgülü kapı buradan çıkıyor. Bir de mutfak vardı orada. Mutfaktan da oraya çıkılıyor. Burada da sabit bir cam var. Yerler kalebodur, tırtırlı. Havuzu biraz zeminden yüksek yapmışlar. Ve yol aldık, yol aldık, yol aldık, yol aldık. Geliyoruz. Bir daha söylüyorum, en yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 14 kilometre. Aracınız yoksa gidip gelemezsiniz. Marketler var. Marketler bu eve yakın. İki tane de restoran var. Restorantın biri de böyle kafe, bar falan. Burada İngilizler falan da var. Karaoke yapıyorlar. Burada iki basamakla evimize doğru yol aldık. Merhaba ev diyeceğiz. Merhaba evimiz. Gel. Gel. Şimdi bir bungalov evler de var. Tek katlı evler de var. Bilginiz olsun. Yani gelin bakın edin, öyle yol alalım. Geldik buraya, böyle bir galeri boşluğu var. Biraz geri git, tam al. Evet. Bu bizim galeri boşluğumuz. Kamera sistemi var, alarm var. 700 metre arsa, 4-5 yaşında mı ne? Öyle bir ev.
Bu etekleri de göster. Eteklerde spotlar var. Elektrik şarteller, kaçak akım rolesi vesaire. Burada şimdi geç mutfağın oraya, ada mutfağın oradan bu tarafa bir göz at. Şöminemiz burası arkadaşlar. Bu şöminemiz, klimalar da var. Spotlar güzel. Bu cin gözleri de iyi olmuş böyle asma. Evet, burayı <clears throat> size arz etmeye çalışıyoruz. Şöminemiz eşyalı olarak satılıktır. Bir daha geri geri git. Bu camlar zaten, bu camlar <clears throat> havuza bakıyor. Affedersiniz, bu camlar havuza bakıyor. Durum bu. Şimdi salonu gösterdik. Salonu gösterdik. Bizim Anadolu'da bir şey var. Gelinler çeşme başında 5 dakika zamanları olur, konuşurlar. İşte benim babam şuydu, ailem buydu falan şu bu. Evi uzun, evi uzak olan, başka köyden köye gelin olanlar böyle biraz daha rahat konuşuyor. Çünkü kimse tanımıyor ya. Ama köyün kızı, köyün gelini olunca herkes tanıyor. Babam şöyleydi, böyleydi diyemez. Ama başka X bir köyden gelen, köyün işte o çeşme berivanlar, o çeşmeye giden hanımefendi, diğer köylüler gidince onun babasını bilmedikleri için o kendince atıp tutuyor. Dolayısıyla şimdi bunu neden söyledim? Dün biri yazmış, bir ev tanıtmışım 4 milyon 500'e, ben İngiltere'de köşk alırım demiş. Yani İngiltere belki sen gitmeden ben gittim, köşk möşk alamazsın. Yani elin öpülür, emekçisin. Ya kebapçısın, ya kafe shop'ta çal, ya fish and chips yapıyorsun, ya pizzacısın, ya bir berbersin. Başka ne yaparsın yani? Bir yazılımcı mısın? Değil. Az da market, Tesco marketin mi var? Yok. Orada Yahudilerin elinde ya ufak bir market yapıyor mahalle arasında. Başka nerede? Londra'da ne alabilirsin? Hani o Southampton, Manchester, Liverpool, o Reels, bilmem Leeds falan oralarda belki hani bir şey bulursun ama orada da bir geleceğin olmaz. Yani o iklimde, o şeyde, yani ben biliyorum orada o Kensington'da fuarlar çok yaptım yani. O yüzden gözünü seveyim. Sen sanki diyorsun ben başka bir köyden sizin köye gelin geldim ama biz o köyleri de biliyoruz. Ve bağışlayın beni, bunu söylemek için dedim. Burası arkadaşlar dolaplarımız var. Burası mikrodalga, buzdolabı, bunlar hepsi içinde. Bu terekler, raflar, ocak, dablumbaz, demlikler var. Çok da güzel bu demlikler duruyor. Canım çay istedi. Dolandık evye, bulaşık. İşte daha ne var? Gel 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 gel. Klima bir tane burada var, bir tane diğer tarafta var. Salon büyük olduğu için 210 metrekare kapalı alanı var. Bu evin iki tane de klima. O yüzden bazen teşbihler yapınca beni bağışlayın. Kimseyle bir işim yok. Burada hani bu güneşli günde, kış mevsiminde böyle güneş gören bir yerde böyle demli tavşan kayı, kanı çay, bir de güneş ışınları vurunca daha güzel olur. Bu da mutfakta bir yemek alanı dedik. Evet, şimdi yüzünü bir daha buraya çevir. Buradan bir daha görsünler.
Arkadaşlar size yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Biz tek bu işi yapmıyoruz. Kim içinize siniyorsa en azından onunla istişare yapıp info alabilirsiniz. Aha salon, mutfak bitti. Biz en iyi biziz, bizden iyi kimse yok demiyoruz. Biz buradan gelmiştik. Biz bu kapıdan geldik. Aha bu galeri boştu. Merdivenimizde de böyle cin gözleri falan var. Derken zemin katta bir de bir oda var. Bir de bir odamız var zemin katta. Yaşlanırız, eğiliriz, bükülürüz. Bir şey başımıza gelir. Buraya da bir oda düşünülmüş. Alarm da yavaş yavaş ötüyor. Neticede kul yapısı, bahanesi yok bu işlerin. İnsanlar en iyisini yapmaya çalışıyor yapabildiği kadar. O yüzden gelin bakın, görmeden etmeden almayın. Ancak sen nereden almak istiyorsan oradan al. Efendime söyleyeyim, bu leğenli ayak yoluna da geçelim. Burada da bir ayak yolu var. Odaya bakmıyor, mutfağa bakmıyor, koridorda gizli bir yerde. Burayı da gösterdik. Şimdi sahanlıklı merdivenimiz, bu sahanlıklıdır, düz. Bak bu cin gözlü merdivenler de var. Buradan da çıkıyoruz. Sahanlık derken yani bir çıkıyorsun, burada bir dinleniyorsun. Bunlara sahanlıklı merdiven diyorlar. Ve çıktık, çıktık, çıktık. Kalktık, geç eyledik avşar elleri. Can babacım gel. Şimdi bu galeri boşluğunu bir daha göster. Sen kağıt ol, ben de kalem. Yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim. Oku buraları, oku. Evet, işte bu alanı komple merdiven kovasına ayırmışlar. Burada bu evi ben almış olsam bir şeyler yaparım. Daha çok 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 güzel olur. Ve geldik ikinci odaya. Zemin katta bir oda vardı. Bu daha büyük. Burada çıkma olmuş ya, zemin kattaki oda burada bitiyordu. Bu 1,5 metre daha çıkması olmuş. Bu da etti ikinci oda. Bakın burada da klima var. Salonda bir tane vardı. Mutfakta bir tane vardı. Efendime söyleyeyim. Diğer odada vardı. Başka nerede? Şimdi bu da ikinci oda. Burada da klima var. Gösterdik. Boyaları görüyorsunuz. Taşları bir oku. Böyle bir taşları iyice oku. Taşlar da bunlar. Yer taşları. Evet. Tamam. Bu odayı okuduk. Kapıyı da bir oku. Kapılar da oku. Kapılar da okudun. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Burada bir banyomuz daha var. Bu etti birinci banyo. Heh. Bu jacuzzi'miz. Jacuzzi bir oku. Jacuzzi oku. Taşları oku. Jacuzzi'miz bu arkadaşlar. Bu da klozet. Şimdi termosifonu gösterelim. Bu da termosifon. Bu da Hilton dolap. Termosifon, Hilton dolap. Bu da buzlu cam. Buzlu camımız. Bu da böyle. Şimdi burayı da gösterdik. İki oda, bir banyo, salon, açık mutfak. Efendime söyleyeyim gel.
Gel babacığım gel. Bu da etti üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Değerli arkadaşlar bu da etti üçüncü odamız. Önünde de bir balkon var. Balkonlar dışarıda gördünüz. Zaten biz ne kadar da size böyle lam lamel bütün şeyi yapsak siz yerinde görmeden almayacaksınız. Almayın da yani. Almayın arkadaşlar. Bana güvenen biliyor. O da içimizde bir şey var. Aynı dili konuşan, aynı ruh. Böyle benim gibi biraz böyle şey yapan onlar alır. Ama siz vesvese varsa görmeden almayın. Bunu da arz ettim. Şimdi bu odadan çıktık. <clears throat> Bu odadan çıktık. Bu da muhtemelen nedir? Bu biraz daha modern bir şeydir. Tedbir anlamında. Demek ki elektrik gidince koridorda hemen bunu yak falan. Ve geldik dördüncü odayı da gösterelim. Bütün odalarda balkon var. Bu da yani bütün odalarda zeminde. Zemin zaten bahçeye çıkıyor. Arkadaki odada yoktu. Diğer dört tane odanın hepsi balkonludur. Oda metrekareleri fena değil arkadaşlar. Ondan sonra bu da etti. Kaçıncı oda? Etti dördüncü oda. Dolabı da gösterdin. Dolabı da gösterdin. Biz sanki bile baştan sağma mı yapıyoruz biz bugün? Yok. Bu da etti dördüncü oda. Eşyalıdır arkadaşlar. Aha, klimaları hepsi var. Gel evin <clears throat> bir tane odasına ebeveyn banyo yapmışlar. Ev güzel. Gerçekten güzel. Yani bence kaçırmayın diyesim geliyor arkadaşlar. Bu da etti <clears throat> beşinci oda. Yatak, yorgan, klima hepsi var. Ondan sonra da doğramalar alüminyumdur. Sinekliği de var. İşte ara bir renk körlüğüm başladı ya. Bana güneş vurunca ben zannediyorum cama vurdum. Dün vuruyordum az daha. Ve arkadaşlar bakın balkon dediğim böyle. Burada bir oda vardı. Bu balkona çıkıyor. İşte bu oda da çıkıyor. Buradaki odanın da önünde böyle bir balkon var. Efendime söyleyeyim. Gel şimdi. Gel babacığım. Ya Allah. Şimdi bu da etti. Beşinci oda. Bunun içinde de bir banyo var. Bu iki banyo mu yaptı? İki banyo değil mi? İki banyo yaptı. Evde beş oda, iki banyo. Hilton dolap, klozet, duşakabinimizde bu. 6 milyon 500'den gerçekten böyle zelzele uğramış. Biz hepimiz uğradık. Yani bu aynı bir ailede yaşıyoruz. Birimizin adı Ahmet olur, biri Mehmet olur, biri Ayşe, biri Abuzer, biri Haydar olur. Ama Haydar gitse bir kolun gider, bacağın gider. Böyledir yani mantıken öyledir. Bunun felsefeyle ilgisi yok, öyledir yani. Şimdi İstanbul'da bir şey olsa bura gider. Bura bir şey olsa oraya gider. O yüzden bu zelzeleye mağdur kalan insanlara kanaatimce eğer böyle bir talepleri olursa o mağdur insanlara biraz daha yardımcı olma olasılığı vardır. Yani ama hali vakti yerinde bir insan değeri budur. Durum bu arkadaşlar. Bu evi de özetledik. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.